Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. on dokuz Ağustos Perşembe akşam Kocaeli tahminleri için sizlerle birlikteyim. Kocaeli'de sekiz koşulu bir yarış olacak ve ikinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videomun sonunda kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında iki yaşlı safkan İngiliz atlarının bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Fethullah Felhan İslam'da piste çıkacak olan iki numaralı Semireyna Storm isimli safkan önereceğim. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ilk ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı safkan Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan altı numaralı elli Keyif isimli safkanı vereceğim. Rakibase ise öncelikli ismim Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan yedi numaralı Saklı Kız isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Alican İnci'de piste çıkacak olan sekiz numaralı Sır Tutan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise dört yaşlı safkan Arap atlarının bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Alican İnci'de piste çıkacak olan bir numaralı Polatlı Gülü isimli safkana vereceğim. Rakibase ise öncelikli ismim Mahmut Turna'da piste çıkacak olan dört numaralı Tatlı Uçar isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan on üç numaralı İncili Zehra isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı yaş safkan Arap atlarının bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan bir numaralı Gürgür Baba isimli safkana vereceğim. Rakibase ise öncelikli ismim Alican İnciler'de piste çıkacak olan dört numaralı Golden King isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Furkan Yüksel'de piste çıkacak olan beş numaralı Kapaklıcan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı safkan İngiliz atlının iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Furkan Yüksel'de piste çıkacak olan dört numaralı Prenses Grace isimli safkanı siz yarış sever arkadaşlarıma günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan altı numaralı Halide Teyze isimli safkanı vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Cemal Paso'da piste çıkacak olan iki numaralı Çaltık Köylü isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise son çıkmış olduğu koşuda üçüncü çıkarma başarısı gösteren ve bugün de iyi koşmasını beklediğim dokuz numaralı Saçan Hatun isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise üç ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Furkan Yüksel'de piste çıkacak olan sekiz numaralı Sarperhan isimli safkana vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan on numaralı Beyzadem isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Muhammed Bibik'te piste çıkacak olan on bir numaralı The Collector ve Halil Kaplı'da piste çıkacak olan bir numaralı Bart Boy isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Kocaeli yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans her daim yanınızda olsun. Görüşmek üzere.